Ara transfer döneminde en isabetli şu ana kadar en azından performans açısından en isabetli transferleri yapan şampiyonluk yarışındaki takımlardan bahsediyorum. Takım Galatasaray. Mustafa Muhammed tam ihtiyacı karşılayan bir golcü performansı sergiliyor ki oyundaki etkisi de bence giderek artacak gibi görülüyor. Kasımpaşa maçı çok garip bir maçtı. Zemin şartlar çok fazla elverişli değil iyi bir futbol için ama buna rağmen orada da yine kendini ister istemez gösterdi. Gedson Fernandes zaten büyük potansiyeldi. Bunun ne kadarını sergileyecek konusu merak konusuydu. Sadece DeAndre Yedlin konusunda halen net bir fikir edinemedim o performansına göre.
Yani orada Linnes'le galiba biraz kıyaslayacağız. Linnes'ten ne kadar daha iyi?
Evet, daha doğrusu bence Omar'la kıyaslamak lazım. Linnes'le kıyaslamak çünkü asıl yerine geldiği kişi Omar El Abdellaoui.
Ama evet, tamam. Öyle ama hani kullanabileceği oyuncu üzerinden değerlendirdim.
Evet.
Galiba Fatih Hoca da Yedlin'le Linnes'i karşı karşıya getirip Yedlin biraz daha iyi galiba deyip oradaki o biraz daha iyilik belki 2 asist karşılığı, belki 3 asist bir gol karşılığı ama onu tercih ediyor galiba.
Hücum anlamında daha iyi.
Evet.
İkisinin savunması da şu an kötü. Aslında Linnes'in savunması bu kadar kötü değildi ama çok formsuz. Onu söyleyebiliriz. Ama DeAndre Yedlin'in de çok arkada alan bıraktığını söylemek lazım. Alanyaspor'a karşı oynayacak.
Aynen.
Zor bir karşılaşma çünkü Alanyaspor'da ters geliyor Galatasaray'a. Aslında birçok takıma ters geliyor. Çağdaş Hoca'nın.
42 puanla 5. sırada bu arada Alanyaspor.
Evet, doğru söylüyorsun ve nasıl bir karşılaşma sence?
Hatırlatalım. Galatasaray lider. 9 puanlık fark var. Şimdi
Feghouli'nin döndüğünü, hani Galatasaray'da da geri dönüşler var.
evet.
Sakatlık uzun süreli.
Saracchi, Emre Taşdemir, Halil bu akşam oynamayacak.
Evet.
Arda da geri dönüyor. Feghouli Antalya'ya götürüldü. Galatasaray 3 gündür kampta orada. Oynayabilir sanırım Feghouli. Şimdi kısa dönemde oynanan bir kupa maçı ve o kupa maçında Alanyaspor'un Galatasaray'ı elemesi ve artık ligdeki son haftalara yaklaşıyor durumu motivasyonu ve konsantrasyonu arttıracak Galatasaray adına. Ama bir taraftan da Alanyaspor ortaya koyduğu bir sezon başından bu tarafa getirdiği bir gerçeklik var. Alanyaspor şans eseri 42 puan toplamadı. İyi oyuncuların o gün iyi olmasının sonucu eşittir Alanyaspor'un 42 puanda olmasına neden olmadı. Bir ezber oyunları var artık.
Hı hı.
Bu ezber oyunlarını hafifletmek ve yapılabilir kolay bir şey olarak söylemiyorum. Bunu artık sindirmiş durumda bir takımdan bahsediyoruz. Aynı oyunu devam ettirecektir. Aynı oyun üzerinden gidişte Galatasaray'ın cevabı, Galatasaray'ın Alanyaspor'u bozabilme durumu biraz bence maçın sonucunu etkileyecek. Çünkü Alanyaspor çok standardını bozacak gibi gelmiyor bana.
Kupa maçıyla kıyaslarsak son oynanan kupa maçının ilk 45 dakikasında gerçekten çok iyi bir futbol sergilemişti Alanyaspor. Galatasaray'da bir o kadar kötü oynamıştı. Devre arasında değişiklikler oyunun dengesini değiştirdi. Maç belki 10 dakika daha uzasa beraberliğe gidebilirdi. O seviyeye kadar geldi. Ben Galatasaray'ın daha net bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum bu arada Alanyaspor karşısında.
Evet.
Alanyaspor'un Bir 11'i kesinlikle var. Bu 11'in üzerine koyabilecek oyuncu nasıl diyeyim, kadro genişliğini tabii bulmak kolay değil. Alanyaspor da bunu tam bulabilmiş değil. Ama o 11 yorulmaya başladığı andan itibaren maçın hakimiyetini kaybediyor. Çünkü kolay değil Alanyaspor'un oynadığı futbolu tam saha adam adama baskı yapmak, presleri doğru yerde yapmak, devamlı konsantrasyonu içeren, fizik gücü açısından ciddi bir direnç gerektiren bir futbol oynuyor Alanyaspor ve bunu 55-60 dakika belki yapabilirsiniz belirli seviyede ama Galatasaray gibi güçlü bir kadroya karşı veya o seviyedeki bir kadroya karşı bunu çok uzun süreli devam ettirmeniz imkansız. O yüzden orada da bir B planının devreye girmesi gerekiyor Alanya'nın oyununda. Mesela bu devreye ikinci devrede girmedi kupa maçında. Galatasaray çok daha net bir şekilde hakimdi. En çok Falcao ne zaman oynayacak onu bekliyoruz demiş Yasin Perpil.
Belki yarın. İlk 11 olmasa da ikinci yarı oyuna girebilir.
Evet ya, oynayacak da hangi seviyede oynayacak?
Artık oynayabilecek seviyede. Onu öngöremeyiz. Onu Falcao da şu anda bilemiyordur.
Şimdi Mustafa Muhammed gibi bir geldiğinden beri her maç gol atan bir forvet oyuncusu varken forma adaleti oyuncunun devam etmesi yönünde olur.
Kesin öyle olacak zaten.
Ama acaba Mustafa Muhammed Falcao ikilisi de çift forvet, merkezde oynayan çift forvet gibi oynayabilir mi? Aslında göze de en azından kağıt üzerinde hoş geliyor.
Maçın akışına göre ve rakibe göre bunu deneyebilirler. Artık Galatasaray belki 70. 80. dakikasına 0-0 girdiği bir maçta bunu tercih edebilir. Ama maç başlangıcı olarak çok